Bismillahirrahmanirrahim. Aceleci ve hikmetsiz bir bakış açısı çoğu zaman olayların değerlendirilmesinde yanlış bir hüküm vermenize sebebiyet verebilir. Çünkü sonucunu görmeden yaşananları anlamakta zorlanabilirsiniz. Onun için Mevla ne eylerse güzel eyler anlayışıyla ilahi takdiri sabır ve metanetle sadece izleyin. Manevi olarak iflas ettiği halde bunun farkında olmayan kimlerdir bilir misiniz? Dünya hayatındaki tüm çabası boşa gittiği halde çok güzel işler yaptığını zanneden kimselerdir. Ey insanlar! Kim ki Rabbine kavuşmayı arzu ediyorsa sadece Allah'a ibadet etsin ve çokça çalışsın. Bazen sözün bittiği durumlara düşebilirsiniz. Masum olduğunuz halde tüm deliller sizin aleyhinizde olabilir. Herkes size suçlu gözüyle bakıyor. Kendinizi savunacak haliniz yok. Çünkü her şey ortada. Kimseye bir şey anlatamıyorsunuz. Anlatsanız da inandıramıyorsunuz. Ve mecburen susuyorsunuz. Ancak masum olduğunuzu Allah bilir. Gerekirse konuşmayanı konuşturur ve masumiyetinize şahitlik yaptırır. Yeter ki siz Hazreti Meryem gibi gerçekten masum olun. Allah'ın gönderdiği kitabın amacı sizi sıkıntıya sokmak değildir asla. Bilakis sıkıntılar yaşamayasınız diye yapmanız gerekeni hatırlatmaktır amaç. Dolayısıyla ayetlere iman etmeyip kendi hevasına tabi olanlar sizi Allah'ın kitabına göre yaşamaktan alıkoymasın. Aksi halde savrulup gidersiniz. Allah'ın davasını yürütürken gönlünüz geniş ve müferreh olsun. Zira gönlünüz geniş olursa işiniz kolaylaşır. Kendinizde bir özgüven hissedersiniz ve dilinizin bağı çözülür. Böylece derdinizi daha iyi ifade edersiniz. Haliyle insanlar da sizi daha iyi anlayacaktır. İşte bundan dolayıdır ki Hazreti Musa gibi şu duayı dilinizden düşürmeyin. Ey Rabbim, gönlümü geniş tut.
İşimi kolaylaştır. Dilimdeki bağı çöz ki insanlar beni anlasın. Kim ki Allah'ın gönderdiği rehberlere tabi olup doğru yolu bulursa asla yolunu kaybetmez ve mutsuz olmaz. Fakat kim ki Allah'ın uyarılarına aldırış etmezse mutluluk yüzünü görmeyecektir. Sıkıntılı ve stresli bir hayat sürmeye mahkum bırakılacaktır. Üstelik kıyamet günü kör olarak mahşere çağrılacaktır. Başıma niye böyle bir şey geldi diye sorduğunda kendisine şöyle cevap verilecektir. Ya işte böyle, sen dünyada iken Allah'ın ayetlerini unuttun, bugün de ceza olarak sen unutuldun. Ey müminler! İman etmeyenlerin elindeki imkanların tamamı sadece bir imtihan vesilesidir. Dolayısıyla onların elindekine gözünüzü dikmeyin. Neticede Rabbinizin vereceği rızık hem daha hayırlı hem daha baki olacaktır. Ailenizin namazsız yaşamasına göz yummayın. Israrla namaz kılmalarını sağlayın. Çünkü namazı zayi edenleri bekleyen tehlike cehennem çukurudur.